Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin oyuncularından yepyeni paylaşımlar getirdim. Dizinin sevilen ve yakışıklı oyuncusu Ozan Akbaba'dan muhteşem bir paylaşım geldi. Sizler için yakışıklı oyuncu Ozan Akbaba'nın yepyeni Instagram paylaşımlarını sizler için kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Dizi setinden de yeni yeni paylaşımlar yapan oyuncumuzun eğlenceli ve renkli set görüntülerini sizler için yayınlamaya devam edeceğim. Uzak Şehir dizisi 13. bölümüyle yine rekor kırdı. Sizler için 14. bölüm çekimlerinden de kamera arkası görüntüleri, yepyeni paylaşımları sizler için anında yayınlamaya devam ediyorum. Hayranları tarafından çok sevilen ve çok izlenen Uzak Şehir dizisi totalde birinci yerini zirveye ulaşmayı başardı. İşte herkesin sevilen dizilerinden oldu. Oyuncuları Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba çiftiyle daha da çok sevilen diziden birbirinden yeni kareleri, yepyeni kamera arkası görüntüleri paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de bu tarz haber ve bilgileri, yepyeni kareleri kanalımda anında izlemek istiyorsanız bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın. Yepyeni görüntüleri sizler için anında paylaşmaya devam edeceğim. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı paylaşıp da unutmayın. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnun kalıyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilikse benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.